Conflictual relationship. It will be more in the nature of our proxies beating up their proxies in Syria.
Şimdi İsrail açık ve net bir şekilde Suriye'de PYD, PKK terör örgütünün kendi vekil gücü olduğunu ikrar ediyor.
Daha derin anlamlar da var. Bu İsrail'e yönelik de tabii ki bir mesaj var açıkçası. İsrail'i yıksa da burada ordunun hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri başta olmak üzere yeniden yapılandırıldığının resmi ilanı.
The IDF is certainly not prepared for war with anything of the magnitude of the Turkish military, the second largest military in NATO. And hopefully we should never come to that point.
Daha önceki videolarımda şunları anlatmıştım. Suriye sahası bütün herkesin maskesinin düşeceği saha olacak. Bir nevi turnusol kağıdı gibi. Birçok izleyenimiz bu sözlerimi hatırlayacaktır. Herkes eteğindeki taşı dökecek, maskesini çıkartacak. Bir bakacaksınız ki dostuz, kardeşiz diyenler sizlere kurşun sıkmaya başlamış. Tarihi bilmezseniz düşmanınızı tanıyamazsınız diye onlarca defa bu konu hakkında yazılar yazdım. Tarih boyunca Osmanlı Devleti'nin içinde 38 defa ayaklananlar kimlerdi diye bakmanız gerekir. Ben daha fazla açıklamayacağım. Bakın 38 defa, öyle bir kere, iki kere, üç kere, beş kere değil. Ve bunlar Osmanlı'nın zayıflamaya başladığı dönemde Türk topraklarına getirildiklerini, merhamet edildiğini, onlara otlak, hayvan, mera verilip Pers zulmünden kurtarıldığını unutarak ev sahibine bir anda ayaklanma çıkartıp katliamlara başlayan bir topluluk. Dediğim gibi daha fazla açmıyorum ama zaten ilerleyen dönemde Suriye sahasında bu gerçekler kendi kendine açılacak, ortaya çıkacak. Ve hatta bu ayaklananların hangi kanı taşıdığı bile ortaya çıkacak. O derece. Şimdi Suriye sahasına şöyle bir baktığımızda artık saflar tamamen netleşti. Malum devletin örgüt yapılanmasının arkasına geçti. Ve örgüt şunu diyor. Biz silah bırakmıyoruz. Hatta bağımsızlığımızı ilan edeceğiz. Tünel kazmaya başladıkları ve yeni silah sevkiyatlarının sağlandığı bilgisi de açık kaynaklarda mevcut. Türkiye bütün uyarıları yaptı. Hatta içeridekilere dönüp dedi ki ya bu eli tutarsınız ya da İsrail'in elini tutar Türkiye düşmanlık yaparsınız. Aynı tarihte 38 defa yaptığınız gibi. Şimdi şurayı çok dikkatli dinleyelim. Nasıl haklı çıktığımı göreceksiniz.
Birincisi İsrail'in yani Suriye sahasındaki birinci vekil gücü PYD PKK'dır. Bu çok açık. Bunu artık kendileri de inkar edemeyecek noktaya gelmiş durumdalar. O açıdan PYD PKK terör örgütü Türkiye'deki bu terörsüz Türkiye sürecini tamamlanmasında sıkıntı yaşanır. Ki bugün DEM Parti'den de oldukça kötü bir açıklama geldi. Hem Suriye'deki mevcut yönetimi çok çirkin bir şekilde itham edici, onu IŞİD'ci olmakla itham etti çünkü. Hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk Devleti'nin barış konusunda ayak sürdüğünü, Suriye'ye karışmaması gerektiğiyle ilgili çok çirkin bir açıklama yaptı. Eğer süreç zaten bu şekilde barış yoluyla tamamlanmazsa Türk Silahlı Kuvvetleri çok açık bir şekilde Suriye'deki PKK varlığını ortadan kaldıracak.
Evet, açıklama bu şekil. Şunu diyebilirsiniz. Onu öyle söyleyen bir vekil tek başına açıklama yaptı. Tamam, o zaman bir de şunu dinleyelim.
Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Geldiler, bu toprakları da kuruttular.
Peki şimdi soru şu. Bu vekiller Türkiye'nin, Türk milletinin meclisine nasıl girdiler? Bu vekiller toplam oyları 6,5 milyon değil mi? Resmi YSK verisi. Her seçim hiç sekmeden, fire vermeden bir taraftan Güneydoğu'da şehitler verirken içimizdeki 6,5 milyon da gidip bunlara koşulsuz oy veriyor. Şimdi ben bunu sorarım. Dünyanın hangi devletinde böyle bir şeye izin verilir? Dünyanın hangi devletinde böyle bir duruma halk müsaade eder? Yani sen benim hem evladımı şehit edeceksin, toprağıma göz dikeceksin, burayı ben kopartıp senden alacağım diyeceksin. Bir de 6,5 milyon toplanıp oy verip resmen bana siyaseten de savaş açacaksın. Senin ülkeni böleceğim, parçalayacağım, elinde olan toprakları alacağım diyeceksin. Ve senin devletini ben tanımıyorum, bayrağını da tanımıyorum diyeceksin. Ve bu 6,5 milyon da sürekli bu kararların altına imza atacak. Dedik ya, kul hesap sormazsa Allah hesap sorar. O şehitlerin ahı yerde kalmaz. Mutlaka herkesin artık bu yapının ne olduğunu tanımaya başlayacağını şimdiden belirtelim. Şimdi konu şu. Suriye'de büyük savaş koşar adım yaklaşıyor. Bu savaş vekaletler üzerinden yürüyecek. Aynı o malum devletin emekli subayının da söylediği gibi biz koskoca Türk ordusuyla hiçbir şekilde savaşamayız. Böyle bir gücümüz zaten yok. Ama aparatlarımızı üzerlerine salacağız diyor.
The IDF is certainly not prepared for war with anything of the magnitude of the Turkish military, the second largest military in NATO.
And hopefully we should never come to that point. The Navy is it is beyond comparison with our very limited, talented and daring, but limited capabilities. In the air, we have, I believe, points of superiority. F-35s have been denied to the Turks because of their complicated air defense relationship with the Russians. But certainly their ground forces are immense, and we should certainly hope we should never come to blows. I don't think the Turkish military is in any way institutionally eager to test itself against Israel and vice versa. And so if there's ever to be a conflictual relationship, it will be more in the nature of our proxies beating up their proxies in Syria, with some limited degree of direct involvement. We saw this game being played by the Turks in Libya, and that could be the nature of what happens again. We have to concede that Turkey has a very advanced military industry. Their drones are among the best. The Bayraktars have been a significant contribution to the ability of the regime in western Libya to survive the assault by Haftar from the east.
Bunun üzerine, tam da bu mesajın üzerine Suriye Devleti Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri olmak üzere tatbikat görüntülerini yayınladı. Ben bu görüntülere bakınca Türk Devleti'nin gücünü bir kez daha hissettim. Çünkü daha birkaç ay önce Esad gibi bir adamın elinde paryaya dönmüş Suriye ordusu parçalanmış, dağılmış ve içine başta İran olmak üzere kaçmış bir ordu. Öyle hızlı toparlanmış ki şu askeri teçhizata, ekipmana ve profesyonelliğe bir bakar mısınız? Resmen profesyonel orduya geçilmiş bile. Bunun başını da kim çekmiş? DEM Parti'nin hakaret ettiği, ağzına geleni saydığı Ahmet El Şara yapmış. Hani Türk Devleti'nin yıllar öncesinden hazırlayıp bugünlere getirdiği Şara var ya, işte onun sayesinde olmuş. Bu mesaj şunu gösteriyor ki Türk istihbaratı ve Türk Devleti Şara eliyle muhteşem bir ikinci devrime hazırlanıyor. Burası önemli. Birinci devrimi biz nasıl yapmıştık? Türk ordusu elini suya sabuna sürmeden tüm Suriye'de devrim yaptı. Şimdi ikinci devrim ise profesyonelliğe adımını atmış, Savaş zırhlarını kuşanmış yeni Suriye ordusu. Muhtemeldir ki bu kış aylarına yakın bir zamanda sağlam bir harekata başlanacak. Tabii ki bunu yalnız yapmayacak. Türkiye'ye koşulsuz desteğini açıklayan tüm Arap aşiretleriyle beraber müthiş bir operasyon izleyeceğiz. Ama bu sefer Türk ordusu ve istihbaratı yüksek ihtimalle SİHA desteğinden tutun F-16 desteğine varıncaya kadar birçok destekte de bulunacaktır. Ve tam kapsamlı bir süpürme harekatı başlayacaktır. Buraya kadar her şey tamam ama asıl soru şu. O malum devlet hava kuvvetleriyle bu işin içine girmeye kalkarsa kıyamet asıl o zaman kopacak. Savaş olarak mı kopacak? Elbette hayır. Çünkü Türk ordusu topyekün devreye girerse birkaç saat içinde ne o malum devlet kalır ne de onun örgütü. Kıyamet bunun için kopacak demiyorum. Asıl kıyamet Türkiye'nin içinde kopacak. Nitekim az evvel o dinlediğiniz açıklama hiç de hayra alamet değil. O vekil aslında şunu diyor. Suriye'ye daha fazla karışmayın. Sakın örgütü vurmaya kalkmayın. Zira vurursanız biz de aynı Sezai Temelli'nin de dediği gibi o malum devletle birlikte hareket ederiz. Çünkü YPG bizim örgütümüz. Kürt hareketi olarak görüyoruz dedikleri gün. İşte herkes neyin ne olduğunu, benim bugüne kadar ne anlatmaya çalıştığımı daha iyi anlayacak. Türk devleti her şeye hazır. Zaten hazır olduğu bu süreci başlattı. Ve Sayın Bahçeli açık açık bir dille elimizi tutan tutar, tutmayan ile de yumruklaşmış sayarız dedi.
İşte bu duygularla elimizi uzatıyoruz. Bu eli tutan tutar, tutman yumruklaşmış olduğunu görür.
Yani 2 asırlık hesabı keseriz dedi. Bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız da bizim elimizi tutun, sakın o malum devletin elini tutmaya kalkmayın dedi.
Sevgili Kürt kardeşlerim, senden bu eli samimiyetle tutmanı, sımsıkı tutmanı bekliyoruz. Siyonist İsrail'in aparatlığını, maşalığını yapanları aradan çekip çıkarmanı istiyoruz.
Herhalde başka söze gerek yoktur diye düşünüyorum. Zaman bütün dostu ve düşmanı ortaya çıkartacak bir zaman. O zaman ki belki de 2 asırdır yapılmayan temizlik yapılacak. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bu eli tutan tutar, tutman yumruklaşmış olduğunu görür.